Selamlar herkese, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta bu güzel üçlü seti çalıştım. Kanalımda daha önce anlattığım bir set. Sade olduğu kadar şık da bir üçlü. Dilediğiniz renklerde örüp ister kız ister erkek bebeğe uygulayabilirsiniz. Severek ördüğüm bir takım. Kolaylıkla örülebiliyor. Çabuk ilerleyen bir model. Model için üç yumak ip temin ederek başlayalım. Bir yaş ölçüleri için üç yumak ip yeterli oluyor. altı adet de düğme gerekli. Şiş numaram üç buçuk.
Şöyle kısaca üzerlerinden geçmek istiyorum. Özet anlatıma yelek ile başlayalım. Yeleğimize yakadan başlıyoruz. Tekli lastik örgü yapıyoruz. Sonrasında ayrımları yapıyoruz ve tekli ajur modelini kuruyoruz. Roba kısmını büyüttükten sonra istediğimiz ölçüye geldikten sonra da kolları da lastik çalışması yapıyoruz. Kolları da tamamladıktan sonra beden kısmına geçiyoruz. Yine lastik örgü ile de örgümüzü bitiriyoruz. Modelimizin arkası da bu şekilde. Kollarda esnek bir çalışma yapıyoruz. Bakın, hiç kasma olmadan güzel bir çalışma yaptık. Hepsinin detaylı anlatımını video sonuna ekleyeceğim. Tıklayıp istediğinizi örebilirsiniz veya üçünü de örüp burada olduğu gibi takımlayabilirsiniz. Yeleğimiz bu şekilde. Tuluma da paça kısmından başlıyoruz. Bu kısımlarda artırmalarımız var. Sonrasında beden kısmına geçiyoruz. Bu kısımda da eksiltmelerimiz var. Ardından ön kısım örülüyor. Ve aynı parçadan bir tane daha örüyoruz. Bu kısma geldiğimizde askıları yapıp tamamlıyoruz. Tulum da bu şekilde. Patiklere geçelim. Patiklere de lastik kısmından başlıyoruz. Yine aynı şekilde bu kısmı tamamladıktan sonra iki sıra model uyguluyoruz. Bir sırada ajur var buradaki bağcık için. Burada farklı bir çalışma yaptım ben. Burada ön kısmı örüp sonrasında ilmek topluyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir kastırmamız var. Kastırma modeli. Bunu uyguladıktan sonra da taban kısmında farklı bir eksiltme çalıştım. Bakın bu şekilde bebeğin ayağına tam oturan, potluk yapmadan güzel duran bir taban modeli. Ve hiç ipimizi kesmeden tamamlıyoruz bu modeli. Bu da ayrı bir özellik. Son olarak da bağcığımızı ekleyip takımımızı tamamlamış oluyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da yorum kısmına bırakın. Bu video aracılığı ile de tanıştıysak lütfen abone olmayı unutmayın. Beni Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Profilde linki ekli, açıklama kısmına da eklemiştim. Sırada güzel bir model anlatımı olacak. Yeni videoda görüşene dek sevgiyle kalın.